Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizler için İlhan Şen'in ve Burcu Özberk'ten en güzel ve en özel fotolarını sizler için hazırladık. İlhan Şen, Ramo, Aşk Mantık İntikam gibi dizilerde oynamış ve herkes tarafından çok beğenilmişti. Biz de sizler için Burcu Özberk ve İlhan Şen'in en güzel ve en özel karelerini hazırladık. Bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup yorum yazmayı unutmayın. Kanalımızda daha birçok video bulabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin. Herkese teşekkür ederiz.